Evet oğlum. Bu evde isimlere kim bakıyor?
Sen.
Ben bakıyorum. Ama sen küçük kardeşine isim koysan ne koyarsın?
Abdullah.
Abdullah. Bu ismi çok mu sevdin?
Evet.
Ama ben şimdi senden daha güzel bir şey yapamam. Ne yapacağız? Hı?
Olsun zaten yap demiyorum ki.
Hı. Senden daha tatlı olmaz, değil mi?
Evet tabii.
Peki nasıl olacak?
Senden de tatlı olmaz.
Benden de tatlı olamaz. Üçüncü tatlılıkta mı olur?
Evet.
En tatlı kim bu durumda?
Yani tabii ki ben yani. Yani sen demek.
Hayır, bence sen daha tatlısın.
Ay sen.
En tatlı kürüş.
En tatlı dedik.
Ama şimdi ben senden daha tatlı bir şey yapamazsam niye yapayım ki? Kendimi niye yorayım ki?
Yok zaten yani yapmanı istemiyorum ki. Bir tane olsa yetmiyor mu?
Bir tane kardeş mi istiyorsun?
Evet. Beni abi yapın.
Sen abi mi olmak istiyorsun?
Bana abi de. O.
Sana abi desin.
Evet.
Hmm. Kıyamam ben sana.
Herkesin bebeği var.
Bizim
Bizim de mi olsun bebeğimiz?
Hı hı.
ama bizim bebeğimiz sensin zaten.
Olsun daha küçük olsun.
Daha küçüğü mü?
Evet, minik minik olsun. Küçük boyda.
Sever misin sen küçük bebek ol?
Evet. Sen benim ayakları tombiş tombiş olur.
Hmm. Peki ağlarsa ne yapacaksın?
Evet. Süt yaparsınız.
Sen yapmayacaksın bir şey.
Büyüdüğüm zaman yaparım ben.
Altını kirletirse kim temizleyecek?
Bir istemişti artık.
Islak mendille sen temizleyemez misin?
Artık kim isterse.
Sen yapamaz mısın?
Kim isterse artık.
Sen ister misin?
Belki.
Belki. Tamam, bazen sen temizle, bazen ben temizleyeyim, olur mu?
Olur bir bazen de bana.
Tamam.
Hadi bir el salla bize.
Am.